Ramazan bayramı geldi. Bayram sizin için ne ifade ediyor?
Beraberlik, mutluluk, güzel günler.
Bayram alışverişi yaptınız mı?
Yapmadım. Yani her zaman alışveriş yaptığımız için ekstra bir bayram alışverişi yapmadım bu sene. Ama çocukken yapıyorduk daha çok. Ben genelde bayram alışverişi deyince kıyafet düşünüyorum. Diğer türlü siz?
Eski bayramları özlüyor musunuz?
Yani güzellikleri var ama bayram, şimdi ben büyüğüm. Eskiden ben çocuktum. Bunun da ayrı bir güzelliği olduğunu düşünüyorum.
Bayram sofrasının olmazsa olmazı nedir?
Tatlı olarak herhalde en çok günümüzde paylaştığımız tatlı.
Bayramda tatile mi gideceksiniz, aile ziyaretine mi?
Aile ziyareti tabii ki. Yani bence güzel olan da o diye düşünüyorum yani bayram beraberlik.
Buradan bayram mesajı olarak neler söylemek istersiniz?
Ülkemize, vatanımıza birlik, beraberlik, huzurlu güzel günler dilerim.